Merhabalar, Bilal Hoca Matematik kanalına hoş geldiniz. Bu dersimizde test okul yayınları ayt fasikül soru kitabındaki test 9'u çözeceğiz. Bu testte arkadaşlar türev uygulamalarında artan azalanlık meselesiyle ilgili sorular var. Lütfen videoyu sonuna kadar izleyin. Çok güzel sorular var. Hemen ilk sorumuzla dersimize başlıyorum. Aşağıda fx fonksiyonunun grafiği verilmiştir. Buna göre f fonksiyonu ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor arkadaşlar. A seçeneğine baktığımızda 2-4 aralığında azalandır. Şimdi 2-4 aralığına baktığımızda arkadaşlar fx'in grafiği bu şekilde bir grafik. Nedir arkadaşlar bu? Azalan bir grafiktir. Yani A seçeneği doğrudur. Eksi 3, eksi 1 aralığında artandır. Peki eksi 3, eksi 1 arasına baktığımızda fonksiyonun grafiği arkadaşlar nedir? Bakın fonksiyon artan bir grafiktir. Dolayısıyla B seçeneği doğrudur. Eksi 1, 1 aralığında sabittir. Eksi 1, 1 aralığı. Şurası eksi 1 arkadaşlar. Şurası da 1 olduğunu düşünürsek eksi 1 ile 1 arasında bakın fonksiyonumuz sabit. Yani doğrudur. Peki devam ediyorum arkadaşlar. Eksi 3, eksi 2 aralığında negatif değerlidir. Eksi 3 ile eksi 2 arasında arkadaşlar fonksiyon x'in alt tarafında kalmış. X'in altında kalan fonksiyonlar negatif değerler almaktadır. Yani y'de aldığı değerler bakın burada y'de aldığı değerler fonksiyon negatiftir. Yani eksi 3 eksi 2 aralığında fonksiyon negatif değerlidir. Doğrudur. Peki o zaman E seçeneğimiz yanlıştır. Bakalım neden? Her x elemanıdır 2, 4 için fx negatiftir. 2, 4 aralığındaki diyor her x sayısı için fonksiyon negatif değerler alır. Baktığımızda arkadaşlar fonksiyon x'in üst tarafında kalmış bu aralıkta. Yani pozitif değerler alıyor. Bakın bu aralıktaki x'ler için fonksiyon pozitif değerler alıyor. Dolayısıyla E seçeneği yanlıştır. Bu şekilde cevap bulmuş olurum. Hemen ikinci soruya geçtiğimizde ikinci soruda arkadaşlar 1-3 aralığında tanımlı fx fonksiyonunun grafiği verilmiştir. Aşağıdaki dik koordinat düzleminde verilen bu fonksiyona göre bu ifadelerden hangileri doğrudur denilmiş. Şimdi arkadaşlar fx'in grafiğini incelediğimizde fx 1-3 aralığında bakın böyle bir grafik. Değerlerine baktığımızda bu fonksiyonun aldığı değerler arkadaşlar, değerler dediğimizde her zaman y eksenine bakıyoruz. Nedir? Negatiftir. X'in altında kalmış fonksiyon. Yani f negatif değerli bir fonksiyondur arkadaşlar. Bu fonksiyon 1-3 aralığında artan bir fonksiyondur. Artan fonksiyonların arkadaşlar türevleri bu aralıkta nedir? Pozitiftir. Yani 1-3 aralığında fonksiyonun kendisi negatif değerli, türevi ise pozitiftir. Buna göre birinci öncül ne diyor? F fonksiyonu negatif değerlidir. Doğru.
F türev 2 pozitiftir. Evet, bu aralığın içinde arkadaşlar türevler pozitiftir dedik. 2 bu aralığın içinde bir sayı olduğuna göre türevi pozitiftir. Doğru. F fonksiyonu azalandır. Şimdi burada arkadaşlar baktığımızda 1-3 aralığında bu fonksiyon artan mı azalan mı? Artan, azalmıyor. Bakın grafiğe baktığınızda zaten arttığını görüyoruz. Dolayısıyla 3 yanlıştır. Cevabımız 1 ve 2 Denizli olarak bulunmuş olur. Üçüncü soruya geçiyorum. Üçüncü sorumuzda arkadaşlar dik koordinat düzleminde fx fonksiyonunun grafiği verilmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Bakın seçeneklerde türevle ilgili sorular sorulmuş. Şimdi arkadaşlar f'in grafiği verildiğinde türevin işaretini inceleyebilmemiz için artan azalanlığa bakıyoruz. Şimdi bakın fonksiyon şuradan geliyor arkadaşlar. Eksi 2'ye kadar azalıyor. Yani fonksiyon burada arkadaşlar azalan bir fonksiyon olduğuna göre türevler bu aralıkta arkadaşlar negatiftir. Devam edelim. Eksi 2'den sonra arkadaşlar fonksiyon artmaya başlıyor 2'ye kadar. Eksi 2'den başlıyor. Bakın 2'ye kadar artıyor. Artan olduğunda türevler pozitiftir. Burada türevler pozitif arkadaşlar. Devam ediyorum. 2'den sonra arkadaşlar fonksiyon azalmaya başlıyor. Azalan fonksiyonların türevleri negatiftir. Azalan olduğu yerlerde. Evet, buna göre şimdi yorumlayabiliriz artık. F türev eksi 3 negatiftir. Şimdi eksi 3 şuralarda arkadaşlar. Eksi 3'ün olduğu yerde türeve negatif dedik. Evet, doğrudur. Eksi 2'de türev sıfırdır. Eksi 2'de arkadaşlar biz türeve ne deriz biliyor musunuz? Burada fonksiyon minimum oluşmuş. Yani ben buradan bir tane teğet çizdiğimde eksi 2'den bu teğet x'e paralel olacağı için burada fonksiyonun türevi sıfırdır arkadaşlar. Dolayısıyla doğrudur. Yani fonksiyonun maksimum minimum olduğu yerlerde, zirve olduğu ya da en çukur olduğu yerlerde arkadaşlar, tabi böyle sivri olmamak şartıyla, sivri olursa türev yoktur diyoruz. Bu şekilde eğrisel olduğunda, maksimum minimum olduğunda türev her zaman sıfırdır. Bunu unutmayalım. Sıfırdaki türev pozitiftir. Evet, sıfırda arkadaşlar kırmızıyla gösterdiğimiz şeyde türevler pozitif dedik. Evet, doğrudur. F türev 1 negatiftir. 1 şuralarda. Bir de bakın bu kırmızı bölge türevler pozitiftir dedik. Burada ne diyor? Negatiftir diyor. O zaman Denizli nedir? Yanlıştır. Dördüncü soruya gelelim. Dördüncü sorumuzda fx fonksiyonunun azalan olduğu en geniş aralık a virgül b kapalı aralığı olduğuna göre a eksi b farkı kaçtır denilmiş. Şimdi arkadaşlar fonksiyon verildiğinde artan azalan olduğu aralıkları bulmak için hemen fonksiyonun türevini alırız. Türevini alalım bu fonksiyonun. X küpün türevi arkadaşlar 3x kare eksi 3x karenin türevi eksi 6x. Hemen türevi sıfıra eşitleriz ve türevin köklerini buluruz arkadaşlar.
Ben bunu 3x parantezine alırsam x eksi 2 olacak. Türevi 0 yapan değerlerden biri 0, diğeri de nedir arkadaşlar? 2'dir. Türevin köklerini bulduktan sonra arkadaşım türevin işaret tablosunu yapacağız. Bakın türevin işaret tablosunu yapıyoruz. Türevin kökleri 0 ve 2. Şimdi türevin en büyük dereceli terimi arkadaşlar artıdır. En sağdan artıyla başladık. Artı, eksi, artı oldu. Şimdi fonksiyonumuz için neler söyleyeceğiz? Fonksiyonumuz bu aralıkta artandır. 0-2 aralığında azalandır. 2 sonsuz aralığında da artandır arkadaşlar. Bakın fonksiyonun artan azalan olduğu yerleri bu şekilde bulmuş oluruz. Bize azalan olduğu aralığı soruyor. Azalan olduğu aralık arkadaşlar türevin negatif olduğu aralık, yani burasıdır. Azalan olduğu aralık 0, 2 kapalı aralığıdır arkadaşlar. Artan azalan olduğu aralıklarda fonksiyonun en geniş artan azalan olduğu aralıklarda mutlaka sınır değerleri dahil ediyoruz arkadaşlar. Burada da zaten kapalı aralık diye bahsetmiş. Şimdi A sayımız ne oldu bizim? A sayımız 0 oldu. B'de 2 oldu. O zaman A eksi B arkadaşlar 0 eksi 2'den eksi 2'dir. Yani cevabımız Bursa olarak bulunmuş olacak. Hemen 5. soruya geçiyorum arkadaşlar. 5. soruda demiş ki AB aralığında tanımlı bir f fonksiyonu için aşağıdaki bilgiler veriliyor. Buna göre f fonksiyonunun grafiği bu grafiklerden hangileri olabilir? Peki neler vermiş bakalım. Her x AB için fx pozitiftir. Yani fonksiyonun kendisi pozitif değerliymiş arkadaşlar. Ne anlamamız lazım? Fonksiyonun grafiği x'in üst tarafında olacak. Pozitif değerli. X'in üst tarafında olacak, dikkat edelim. Peki türevi negatifmiş. Türevin negatif olması ne demektir? F'in azalan bir fonksiyon olması gerekir. O zaman f'in grafiği x'in üst tarafında olacak ve azalan bir grafik olacak. Birinci maddeye baktığımızda birinci öncüle bu artan bir grafik arkadaşlar. Bu olamaz. İkinci öncüle baktığımızda azalan ve x'in üst tarafında olabilir. Üçüncü öncüle baktığımızda bu artan bir grafik, zaten x'in de alt tarafında, ne dedik biz? X'in üst tarafında olacak. Çünkü y'ler artı olacak. Bu zaten olamaz dedik. O zaman yalnız 2 olabilir. Cevabımız Bursa olarak bulunmuş olur. Altıncı soruya geçiyorum. Altıncı soruda aşağıda birinci türevinin kökleri eksi 1, 1, 3 olan fx fonksiyonunun birinci türevinin işaret tablosu verilmiştir. Buna göre bu ifadelerden hangileri kesinlikle doğrudur diyor arkadaşlar. Şimdi türevin işaret tablosu verilmiş. İşaretler de belirlenmiş. O zaman şunu hemen altını çizip f fonksiyonu ile ilgili şu oklarımızı yapalım. Bu oklar önemli arkadaşlar, bakın. Fonksiyon burada azalan.
Bu aralıkta artan, bu aralıkta artan, bu aralıkta azalandır. Evet, artan azalan olduğu aralıklar bakın fonksiyonun belli. F fonksiyonunun artan olduğu en geniş aralık eksi 1 3 aralığıdır. Evet, artan olduğu aralık bakın arkadaşlar eksi 1 3 aralığıdır. Doğru. En geniş aralık. F fonksiyonunun azalan olduğu en geniş aralık eksi sonsuz eksi 1. Evet, türevin negatif olduğu bakın azaldığı eksi sonsuz eksi 1 ve 3 sonsuz aralığıdır. Doğru. 1 3 aralığında fonksiyon pozitif değerlidir. Evet, 1-3 aralığında arkadaşlar f fonksiyonu pozitif değerli midir? Bilmiyoruz ki. 1-3 aralığında türevin pozitif değerli olduğunu biliyoruz. Fonksiyonun ne olduğunu bilmiyoruz. Bu kesinlikle doğru değildir. Soru işareti. Dolayısıyla cevabımız 1 ve 2 olacaktır. Denizli olarak bulunmuş olur. 7. soruya geldik. 7. soruda arkadaşlar demiş ki bu fonksiyonlardan hangileri artan bir fonksiyondur? Şimdi ben ne yapacağım arkadaşlar? Türevini inceleyeceğim. Fonksiyonun türevinin pozitif olduğu, eğer türevi pozitifse fonksiyonun, o zaman diyeceğim ki o fonksiyon artan bir fonksiyondur. Evet, birinci öncüldeki fonksiyonun türevini alalım arkadaşlar. Nasıl alacağız? Bu 1 bölü 3x artı 2'dir. 1 bölü 3x'in türevi 1 bölü 3'tür. 2'nin türevi 0 zaten. Türev daima pozitif mi? Evet, 1 bölü 3 daima pozitif olan bir sayıdır. O zaman birinci öncüldeki f fonksiyonu arkadaşlar artan bir fonksiyondur. İkinci türevde, ikinci öncülde pardon, g'nin türevini aldığımız arkadaşlar 2020 sayıdır. Sayının türevi 0'dır. 0 ne pozitif ne negatiftir. Bu artan bir fonksiyon değildir. Zaten sabit fonksiyondur. Dolayısıyla 2 artan bir fonksiyon değildir. Üçüncü öncüle geldiğimiz arkadaşlar h fonksiyonunun türevini alalım. X küpün türevi 3x kare, x'in türevi 1. Peki 3x kare artı 1 daima pozitif midir? Bakalım. X kare daima pozitif sayı, 3 ile çarpıyoruz, 1 ekliyoruz. Daima pozitiftir. H'ın türevi daima pozitif olduğu için hx de artan bir fonksiyondur deriz. O zaman cevabımız 1 ve 3, yani Denizli olarak bulunmuş olur. 8. soruya geldik arkadaşlar. 8. soruda fx fonksiyonunun azalan olduğu en geniş aralık sorulmuş. Azalan ne demek? Türevinin negatif olduğu aralığı bulun diyor arkadaşlar. Hemen fonksiyonun türevini alalım. X küpün türevi 3x kare. İşte 3x kare bölü 3 eksi x karenin türevi 2x eksi 3x'in türevi 3. Sabit sayının türevi 0. Şurada 3'ler sadeleşti. Türev fonksiyonumuz arkadaşlar bizim x kare eksi 2x eksi 3 oldu. Hemen türevi 0'a eşitliyorum ve köklerini buluyorum. Çarpanları ayıralım. X, x eksi 3 artı 1. Şimdi arkadaşlar türevin işaret tablosunu yapıyorum. Türevimizin kökleri neler? 3 ve eksi 1. Eksi 1 ve 3 türevin kökleri arkadaşlar.
Türevin en büyük dereceli terimi artı, en sağdan artı ile başladık. Artı, eksi, artı dedik. Şimdi fonksiyonumuz arkadaşlar, fonksiyonumuz maviyi seçtik ama evet mavi, artan, azalan ve artan olmak üzere bu şekilde oluşacak. Bize neyi soruyor? Azalan olduğu en geniş aralık. Azalan olduğu aralık bakın eksi 1, 3 aralığıdır. Eksi 1, 3 kapalı aralığıdır. Yani cevabımız Adana olarak bulunmuş olacak. 9. soruya geldiğimizde arkadaşlar bu fonksiyonun artan olduğu en geniş aralık hangisidir? Yani türevinin pozitif olduğu aralığı soruyor arkadaşlar. Hemen türevini alalım fonksiyonun. Eksi 6x artı 12'dir değil mi? Eksi 3x karenin türevi 2 başa geliyor. Bir azalıyor. Eksi 6x, 12x'in türevi de 12. Hemen türevi 0 yapan değerleri bulalım. X nedir arkadaşlar burada? 2'dir. Yani türevi 0 yapan değer 2'dir. Hemen türevin işaret tablosunu yapıyorum. Türevin kökü 2. Türevin en büyük dereceli terimi bakın işareti eksi, en sağdan eksiyle başlıyoruz. Eksi burada artı. Fonksiyon arkadaşlar bu aralıkta artan, bu aralıkta nedir? Azalandır. Bize artan olduğu aralığı soruyor. Artan olduğu aralık bakın eksi sonsuz 2 aralığıdır. 2 dahil olacak tabii ki. Ceyhan olacak. Cevabı bu şekilde bulmuş oluruz. 10. soruya geldim. 10. soruda arkadaşlar fx fonksiyonunun azalan olmadığı en geniş aralık hangisidir? Azalan olmadığı. Şimdi arkadaşlar fonksiyonun türevini alalım. X küpün türevi eksi 3x kare bölü 3 artı x karenin türevi 2x bölü 2, 6x'in türevi 6, sabit sayının türevi 0. Şurada 3 ve 2 sadeleşti. Şimdi türev fonksiyonuna baktığımızda eksi x kare artı x artı 6 geldi arkadaşlar. Türevi sıfıra eşitledik. Türevin köklerini bulup işaret tablosu yapacağız. Öyle değil mi? Şimdi çarpanları ayıralım. Hatta şöyle yapalım isterseniz, eksiyle çarpıp şu eksiden bir kurtaralım bu türev fonksiyonunu. Sıfıra eşitledik ya, işaret tablosu yapacağız. X kare eksi x eksi 6 eşittir sıfırın köklerini bulalım. X x eksi 3 artı 2'den arkadaşlar nedir kökleri? 3 ve eksi 2'dir. Yani türevimizin kökleri arkadaşlar nedir? 3 ve eksi 2'dir. Hemen türevin işaret tablosunu yapıyorum. Eksi 2 ve 3 türevin kökleri. Türevin en büyük dereceli terimi arkadaşlar eksidir. Eksiyle başladık. Eksi artı eksi. Fonksiyon arkadaşlar azalan, artan ve azalandır. Bize neyi soruyor? Azalan olmadığı en geniş aralık. Şuralarda azalan, Azalan olmadığı aralık arkadaşlar şurası değil midir? Yani artan olduğu aralığı soruyor. Eksi 2 3 aralığı. Yani cevabımız nedir? Ceyhan'dır. Eksi 2 3 aralığında bu fonksiyon azalan değildir. Hemen 11. soruya geldiğimizde 11. soruda arkadaşlar fx fonksiyonunun artan olduğu en geniş aralık sorulmuş. Yani türevinin pozitif olduğu en geniş aralık sorulmuş. Hemen türevini alalım fonksiyonun. X küpün türevi 3x kare, 6x'in türevi 6x karenin türevi 12x, 12x'in türevi de 12, sabit sayının türevi 0. Hemen türevi 0'a eşitleyelim. Köklerini bulalım. 3 parantezini aldığımızda x kare artı 4x artı 4 geldi. Eşittir 0. X, x artı 2 artı 2 şeklinde çarpanlara ayrılacak. Kökler birbirine eşit ve eksi 2 çıktı. Yani eksi 2'ye ne diyoruz arkadaşlar biz? Türevin çift katlı kökü diyoruz. Kökler birbirine eşitse çakışık kök diyorduk bunlara. Dikkat edelim. Hemen türevin işaret tablosunu yaptığımızda eksi 2 arkadaşlar türevin neydir? Çift katlı köküdür. Türevin en büyük dereceli terimi artı. Burada artıysa burada da artıdır türevin işareti. Fonksiyon için ne diyeceğiz arkadaşlar biz? Hep artan. Yani bu fonksiyon daima artan bir fonksiyondur. Peki artan olduğu en geniş aralık soruluyor arkadaşlar. Artan olduğu en geniş aralık neresidir arkadaşlar? Tüm reel sayılardır. Yani cevabımız Adana olarak bulunmuş olacak. 12. soruya geldiğimizde 12. soruda diyor ki fx fonksiyonu eksi sonsuz sonsuz aralığında artan olduğuna göre, yani az önceki soruyla bağlantı kuralım arkadaşlar. Eksi sonsuz sonsuz aralığında, yani reel sayılarda artan olduğuna göre k'nın alabileceği en küçük tam sayı değeri kaçtır? Şimdi ben bunun türevini bir alayım önce. Bunun türevini aldığımızda 3x kare eksi 6x artı k olacak. Şimdi türevi sıfıra eşitlediğimizde arkadaşlar, şimdi bunun eksi sonsuz sonsuz aralığında artan olması için türevinin daima pozitif olması gerekir. Yani türevin işareti daima pozitif olacak. Şimdi bir eşitsizliğin, yani şöyle söyleyelim. 3x kare eksi 6x artı k'nın daima pozitif olması için arkadaşlar ne olması gerekir? Şimdi işaret tablosu yaptığımızda ya çift katlı kökü olacak, hep artı olacak, ya da kökü olmayacak, her yerde artı olacak. Yani ya çift katlı kökü olacak ya da reel kökü olmayacak. O zaman bunun ikisini birlikte düşündüğümüzde arkadaşlar şu ifadenin diskriminantının sıfırdan küçük veya eşit olması gerekir. Yani ya çift katlı kökü olacak ya da kökünün olmaması ne demektir? Deltasının sıfırdan küçük veya eşit olması demektir. Delta nasıl bulunuyordu? B kare eksi 4ac ile bulunuyordu. B'si eksi 6, bakın karesi 36 eksi 4 çarpı 3 çarpı k Küçük eşit 0 olacak. 36 küçük eşit 12k. Her iki tarafı 12'ye böldüğümüzde k büyük eşittir 3 olur. K'nın alabileceği en küçük tam sayı değeri kaçtır? K 3'e eşit olabildiğine göre en küçük tam sayı değeri 3'tür. Bu şekilde cevabı B seçeneğinde bulmuş oluruz. Evet, artan azalan fonksiyonlarla ilgili bu testi burada tamamladım arkadaşlar. Bir sonraki videoda artan azalan fonksiyonlarla ilgili olarak çok güzel sorular çözmeye devam edeceğiz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki derse görüşmek üzere. Hoşça kalın.